Biraz beklettim, soğudu. Artık şöyle tabağa dolduruyorum. Soğuk olanları ve yapışıyorlar. Söylemiştim. Ama çok güzel oldular. Çok değişik. Leblebi seviyorsanız eğer deneyin derim. Şöyle göstereyim. Şöyle içinde leblebiler. Yani leblebi ve susam seviyorsanız deneyin. Bir su bardağı şekerden böyle bir tabak, bir yemek tabağı şekerlememiz oldu. Şöyle, şöyle çayın yanında zevkle tüketebileceğimiz ve şekerimiz düştüğü zaman da zevkle tüketebileceğimiz bir gıda. İçinde zararlı hiçbir şey yok. Kendimiz koyduk, kendimiz yaptık. Yani dışarıdan al-, alınsa bilmiyorum daha ucuza mal olur mu ama denemenizi tavsiye ederim. Bu da bir çeşit. Bir de böyle deneyin. Ben şöyle bir tanesinin hemen tadına bakmak istiyorum size nasıl olduğunu söylemek için. Akide, akide şekerinin mesela çok tatlı yakıyor. Ama bu yakmıyor. Çünkü leblebi onun, e, tadını azaltıyor. Evet. Akide şekeri ve leblebi, ıı, sevenler için çok mükemmel bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Kıtır kıtır çok güzeller. Hem susam hem leblebi hem akide şekeri. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.